Size tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün Windows 11 nasıl kurulur? Boş bir bilgisayar Windows 11 nasıl kurulur? Ve bu bilgisayar Windows 11'i çalıştıramaz hatası nasıl giderilir onu göstereceğim. İnşallah o hata gelir ve bu bilgisayarı o hatayı da gösterebiliriz. Şunu da kapatalım. Gelmeyebilir sanal makinede öyle bir özellik de var. Şimdi Windows 11'inizi Microsoft'un orijinal sitesinden indirdiniz ya da bir teknoloji mağazasından Windows 11 ISO'sunu satın aldınız diyelim. Burada yapmanız gereken ilk şey zaten yüklenecek dili vesaire. Buradaki hep her şeyi otomatik olarak bize seçmiş. Buradan sonrakini deyip şimdi yükleye tıklıyoruz. Aynı Windows 7, 8, 10'da olduğu gibi bunda da aynı şey işlemi yapıyoruz. Şimdi bekleyelim. Burada bize ürün anahtarı soruyor. Ürün anahtarınız varsa buraya girin. Yoksa ürün anahtarım yok diyerek devam edin. Şimdi burada istediğiniz işletim sistemini seçin diyor. Siz stabil bir sistem aldıysanız, mesela Pro'yu aldıysanız burada direkt Pro gözükür ya da hiç bu ekran gelmez. Ben direkt işte Random Education'ı seçeyim. Buradan siz istediğinizde seçebilirsiniz. Sonraki dediğimizde Windows, bu bilgisayar Windows 11'i çalıştıramaz uyarısına ve aldık. Evet, çok güzel. Şimdi buradan şu notlarımıza da bakalım. Shift F10 tuşuna basıyoruz. Buradan regedit yazıyoruz. Bize böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda arkadaşlar sanırım yanlış hatırlamıyorsam HK Local Machine System Setup klasörüne geliyoruz. HK Local Machine System, evet, buradan Setup klasörüne geliyoruz. Sonradan buraya sağ tıklayarak yeni anahtar oluştur seçeneğine buraya sağ tıkla yeni anahtar oluştura tıklıyoruz. Buraya lab config yazacağız. Lab config şöyle doğru yazdım herhalde, bir bakalım. Yok, şuradaki D'si büyük olacak. Tekrardan böyle bir yeniden adlandıralım. Lab config. Bir dakika, neden hata verdi? Kim burada var mı? Yok.
Tamam, her neyse, bunun ismini labconfig yapıyoruz. Buradan oluşturduğunuz labconfig anahtarına tıklayın ve buraya yeni DWORD 32 bit değeri oluşturuyoruz. Sisteminiz 64 olsa bile bunu 32 bit olarak şey yapıyoruz. İsmi neydi bunun? Bypass RAM check diye şöyle bypass RAM check, doğru yazdım değil mi? Şurada ben C eksik diyerek bunu oluşturuyoruz. Sonrasında yeni oluşturduğumuz lab config anahtarına tıklıyoruz. Sağ tıklayarak DWORD 32 bit değeri oluşturuyoruz ve yeniden bu DWORD 32 bit'i oluşturup bypass secure boot check diyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Yeni diyoruz. DWORD 32 bit bypass, nasıl yazıyoruz lan? Kopyala yapıştır yapalım biz direkt şunu. Çalışırsa. Şöyle ve bypass secure boot check diye bunu da yazdık. Şuradaki RAM'in R'si de büyük olacak değil mi? Bir bakalım. Aynen. Ve şimdi yeniden oluşturduğumuz lab config'e, tamam. Gelelim, buradan bypass TPM check yazıyoruz. Şöyle tekrardan yeni diyelim. Bypass TPM diyerek tekrardan bunu oluşturuyoruz. Yalnız unutmayın, DWORD 32 bit değeri olarak oluşturacağız. Ve sonrasında buradaki bütün değerlerin hepsine şunları iki kere tıklayın. Bir yapıyoruz. Ondalık değil değer değil mi? 16'lık. Neyse. Bunların değerini hepsini bir yapıyoruz. Bu bir bizim yazılımsal olarak bunları işleme soktuğumuz, yani işleme, yani bunları şey yazılımsal olarak enable ettiğimizi söylüyor bu bir. Sonra bunları kapatıp geri ileri yapalım. Sonra iki diyelim.
Ve evet, gördüğünüz üzere lisans ekranı geldi. Buradan tike tıklayıp devam edebiliriz. Şimdi yeni bir tane şey açalım. Şuradan hepsini oluşturalım. Burada kurulum Windows 7, 8, 10, 11 gibi hepsi aynı. Bunu şöyle sonraki diyerek kurulumu başlatalım. Bu kurulum esnasında hiçbir şey yapmayın. Ellemeyin hiçbir şeyi. Çarpıya basmayın. Çarpıya basarsanız zaten kurulum iptal olur. Kurulum bitene kadar burada kendi kendine kursun. Yeniden başlatana kadar. Yeniden başlayana kadar ben size videoyu devam ettireceğim. Evet, şu anda yeniden başlatma ekranı geldi. Siz burada beklerseniz yeniden başlatabilir ya da yeniden başlat butonuna tıklarsanız az önce benim bastığım gibi tekrardan yeniden başlatabilir. Burada hiçbir şey tıklamayın. CD ya da DVD kullanıyorsanız, USB kullanıyorsanız da USB kullanarak da format atıyorsanız kesinlikle hiçbir şeyi kullanmayın. Ama pardon, basmayın. Burada kendisi otomatik olarak yükleyecektir. Burada biraz bekleyelim. Sonra bize görsel kurulum gelecek. Detaylı kurulum diyelim. Evet. Yükleme logosu kendinden geçiyor şu anda. Evet, ha, evet. Uf, bu ekran da fena tozlanmış ya. Bir gün temizlemem lazım. Bu arada bu Windows 11 işletim sistemlerine böyle sorunsuz bir şekilde kurmanız için ilk olarak sizin bir bilgisayara yeni ve DOS, free DOS olarak almanız gerekiyor yani. Aksi takdirde yani kullanamazsın. Bu hatayı alırsınız. Yani bu hata için uğraşmanız gerekir. Direkt Windows'u pardon, bilgisayarınızı free DOS olarak almanız gerekiyor. Ya direkt Windows 11 kurulu bir şekilde. Evet, inşallah bugün hazırlayacak. Hatta farkındaysanız ben de sanal bilgisayarı Windows 10 olarak kurdum. Bu hatayı almak için, size göstermek için. Ve Windows 10 tabanlı bir sanal makinesine Windows 11 kuruyoruz. Hadi bakalım, inşallah bugün kurulacak. Ya da ben şu videoyu durdurayım. Durdurduğum anda da şimdi yapar. Böyle bir anda ekran gelir falan. Evet, tekrardan bilgisayarı yeniden başlat. Yarabbim şükür. Şimdi kuruluma geçiyoruz sanırım tekrardan. Eğer tekrardan hazırlanıyor falan derse şöyle içinden geçeceğim. Evet, geliyor sanırım. Evet, hadi bakalım, yaparsın koçum, hadi koçum hadi. Bir saattir bekliyorum seni, hadi. Hadi yaparsın hadi. Daha bunun bir de render'ı var. Evet, geliyor. Hadi biraz beklemeyeyim. Hemen hemen gelsin hadi ya.
Of, bu bilgisayar da ne kirlenmiş be. Neyse. Evet, geliyoruz. Hadi bakalım. Uf, bayağı sıcak. Evet. Windows 11'in görsel şölenli kurulumu geldi. Mükemmel kurulum varmış lan, ben böyle olduğunu hatırlamıyorum. Neyse, evet, Türkiye'de yaşıyorum ben. Amerikan falan değilim. Evet, Türk'üm. Evet deyip devam edelim. Uf, şunu tam ekran yapalım. İşte. Gerçi tam ekran yapsam neyine yarayacak? Bir arada Windows'un kuralı. Evet, klavye üzerimiz Türkçe Q. Evet, bu arada Q ya da F olduğunu öğrenmek istiyorsanız klavyenin en başındaki harfe bakın. Orada ya Q ya da F vardır. Şuradaki harfe falan bakın. Gerçi klavyeden klavyeye geçer, değişir. Neyse. Evet, ses ayarına bakalım. Ses butonu açılacak şu an. Açılmıyor. Hayır. Evet, şu anda güncelleştirmeler diyor. Biz bunun güncelleştirmelerine bakarsak ertesi gün devam ederiz. Şu hava şu anda yanıyor. Kaç derece daha hava? 33. Oğlum bu kadar sıcak değil. Evet, şimdi işiniz ve okulunuz için ayar yapalım diyor. Biz buradan oturum açmak istemiyorum ben burada. Sen şimdi bana neden getirdin bunu? Hocam ben oturum açmak istemiyorum. Etki alanı ekle dedim. Bu nasıl bir şey oluyor abi? Ha, isim girelim. Şöyle rootHydraX girelim. Kanalımız ismi olsun. Valla girmeyeceğim. Sonraki diyelim. Ve şimdi bize dayatacak illa bunu. Bu hesap işlemi. Bu Microsoft. Aa, güzel oldu. Tamam, bunların hepsini kabul edebilirsiniz ya da kabul etmek istemediklerinizi ya da ne işe yaradıklarına bakmak istiyorsanız açıklamalarını okuyun. Kabul et deyip devam ediyorum ben. Evet. Şükür şu biraz bekleyin yazısı geldi. Evet, merhaba. Sen de merhaba. Bu arada bu Windows 10'da ışıklar yanıp yanıp sönüyordu. Burada böyle. Arkada buğulu bir ışık falan yanıp sönüyor. Güzel yapmışlar aslında. Kurulumu falan da iyi. Ben şurayı geçsem ya, atlasam mı, ne yapalım? Ya da atlamaya geçelim. Bırakalım. Bu arada arkadaşlar herhangi bir sıkıntınız olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa Discord adresimi açıklamalar kısmında vereceğim. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Bu adresten bana ulaşabilirsiniz oralardan dedim ne ya. Şuradan da bir boostlayalım bilgisayarı. Oha, 89 ne lan?
Azalttı, tamam, güzel. 70'e düşürsen yeter bana. İyi, en azından 79 yaptı. Aa, özlemişim lan şu yazıyı. En son bu yazıyı şeyde görüyordum. XP ya da Windows Vista'da görüyordum. Bilgisayarınızı açık ve fişe takılı halde bırakın. Herhalde masaüstü olarak görüyor bilgisayarı. Neyse, fark etmez yani. Şu şarjdan çok... Hadi çekelim şarjdan. Evet, tamamlanmak üzere dedi ve bize Windows 11 masaüstünü saldı artık. Evet. İşte yeniden bir Windows 11 kurabildik. Oh be. Uzun zamandır temiz bir Windows 11 görmedim. Aa, internete bağlı. Hayret. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü video <clears throat> pardon. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada Windows 11'de şu anki yaptığımız ayarlarda hiçbir şey sorunsuz çalışmıyor. Az önce de dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa ya yorumlarda da belirtin ya da Discord adresimden bana ulaşıp yazabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.